X, Y, Z nesilleri düşünüldüğü kadar kendi arasında zorluklar çekiyorlar mı?
İletişim açısından mı?
Evet.
Toplumun içine baktığımızda çekmiyorlarmış gibi duruyor. Ama yaşadıkları ortamlar, yaşadıkları tecrübeleri açısından birbirleriyle olan kavram ve terimsel açısından, anlayış açısından çok büyük farklılıklar orada ortaya çıkabiliyor bazen. Bununla ilgili direkt toplumun içinden bir örnek verebilirim. Yani illaki sanal alemden, gerçek alemden falan değildi. Mesela 1990 yılında bildiğimiz gibi Sovyetler Birliği'ndeki sistem çöktü ve oradaki ülkeler bağımsızlığına kavuştu, birçok ülke. Ve bu ülkeler özellikle 2000 yılından sonra kendi alfabelerini de değiştirdiler. Yani Kiril alfabesini kullanıyorlardı. 1990'dan 2000'e kadar yaklaşık Kiril alfabesiyle devam ettiler ama 2000'den sonra bazı ülkeler Latin harflerine geçtiler. Şimdi o ülkelerdeki bir tecrübe olarak yaşayan insanların şu anki hali hazırdaki durumları bunu çok güzel gösteriyor. Mesela 1990'a kadar o sistemin içinde olan dedeler, neneler diyelim biz buna, Kiril alfabesiyle okumuşlar. Onunla yazıp çiziyorlar ve ancak o kitapları okuyabiliyorlar. 90 ile 2000 arasında olanlar Kiril alfabesiyle okula gitmişler. Okulda Kiril alfabesini öğrenmişler. Ama 2000'den sonra okuluna devam eden, mesela lisede, üniversitede okuyanlar Latin harflerine geçtiği için Latin harfleriyle eğitimlerine devam etmişler. Bir sonraki nesil, yani Z nesli hiç Kiril alfabesi bilmiyor, sadece Latin harflerini biliyor. Şimdi baktığında aynı evde dede, nene, anne baba ve çocuklarsa bu üç nesil aynı ailenin içinde iletişim açısından bildikleri harfler, okudukları kitaplar baktığında eğer toplumdaki biz bugünkü X, Y, Z neslini söylüyorsak aynısı yaşanmakta. Aynı evde yaşıyorlar ama torun dedenin kitaplarını okuyamıyor veya dedenin yazdıklarını okuyamıyor. Aynı şekilde dede de Latin harflerini bilmediği için torunların öğrendiklerini bilmiyor. Ve aslında bizim X, Y, Z nesli diye anlattığımız belki teknolojik bakımdan bu şekilde nesiller arasında bir kopukluk var. Bu ne zaman daha çok ortaya çıkacak? İşte biraz daha Z nesli veya ondan sonraki nesiller teknolojinin içine girip sanal alemde artık kendileriyle ilgili belki kendi avatarlarını sanal alemin gerçekliği içinde yaşayıp gerçek hayattan daha çok sanal alemde gezmeleriyle ama X neslinin daha çok dışarıda kalıp toplumun gerçekliğini anlamasıyla beraber farklı bir boyuta gidebilir.